Burada çok güzel hırsızlık oluyor. Maymuncuk anahtarla kapıları açıyorlar, hırsızlık ediyorlar. Meşhur hırsızlık var burada. Doğu garajda ev aldım. Petişimde komşu maymuncuk anahtarı uydurdu. Ben 12'de evdeyim. Uydurdu, sürgüde kaldı. Kapının dilini bozdu. Ağzıma geleni saydım. Polisi çağırdım. Polis gelmedi. İlgilenmediler. Parmak izine bak dedi. Önce de şikayet etmiştim. 4 sene evime girdi çıktı. Bu nasıl adalet? Nasıl devlet? Nasıl şey memleket kardeşim? Burada hırsızlık onun için var. Polisler ilgilenmiyor. Bakmıyor, hırsızlık kırla gidiyor burada. Kırla. Bu ne rezillik ya? Hangi ülkede var böyle bir şey? Bura Afrika mıdır? Evimde güllük de ana cadde üstünde. Cezaevinde gardiyanmış, işten atmışların, köpek benim evde karnını doyurdu. Yani şey bir kira verdi, gerisi benden. Üstüm, başım, kıyafetlerim, ondan sonra dolaptaki donmuş etlerim, yemeklerim, her şeylerimi çaldı. Böyle bir rezillik oğlum, kıyafetlerim üstünde. Polise diyorum kıyafetlerim üstünde, parmak izine gel diyorum. Bu evden değil parmak izi çıkma. 3 sene polis bekledim. Parmak izi. Hırsızlık oraya. Altta bir komşu var, ne diyor biliyor musun? Sen şikayet ettin de ne çıktı diyor. Polisler geliyor bana soruyor. Polisler benim arkadaşım yolluyorum. Hayırdır dedim. Polisler sana sorarak mı görevini ediyor dedim. Polisin başı sensin galiba dedim. Bu olacak iş mi? Kendileri hepsi, herkes biliyor onun hırsız olduğunu ama apartman ödü patlıyor, korkuyor ondan. Cezaevinde gardiyanmış, 60'lar ne fışkı ettiyse oraya cezaevine bir şey yapmış, ne yaptıysa. 60'lar onu. Şimdi onun suçlusu ben mi? Benim evime giriyor, polisi çağırmayın da kime, bakkalı mı çağıracağım? Böyle bir adalet olur mu? Böyle bir memleket, burası Afrika mıdır kardeşim ya? Böyle işte yaşıyoruz böyle. Böyle yaşamak olur mu? Sorarsan şeyde kaç kişi geldi yanıma benim evime, üstte komşu giriyor, altta komşu giriyor. Maymuncuk anahtarı, ben güne gündüz evdeyim. Yalancıysam 3 çocuğumun hepsini evde. Kalbik anahtarı soktu, gicir gicir, bir de şey dili yapmış. Dil içeri kaçtıydı, içeri yapmış onu. Şimdi soruyorum sana, gicir gicir gicir, bunu komşular görmüyor mu? Duymuyor mu? Hepsi duyuyor. Ben bir ara çalışıyordum, işten çıktım, 2 güne de sessiz durdum. Bakalım bu hırsız dedim muhakkak gelecek bir yere. Kıyafetlerim karısının üstüne, karısına diyorum. Biz de komşuya diyorum, bizim apartmana hırsızı geliyor diyorum. Karı hiç sesi çıkmıyor. Böyle süslü süslü geliyor. Yüzleri perdesi. Komşu diyormuş ona ki, kız sana hırsız bağırıyormuş bu komşu, öyle mi? Aa kim? Öyle bir şey yok demiş. Aradan geçmiş bir hafta 10 gün. Kız demiş ya sana hırsız bağırırsa 8. kat duydu da sen duymadın mı bunu demiş kız. Aa demiş, ablanın öyle biraz şeyde, eşime sordum da eşim dedi ki sen dedi onunla muhatap olma. Bak hırsızın kılıfı da hazır. Benden muhatap olmayacak. Niye alttaki komşu üstteki komşu demiyorum? Bitişimdeki halımı çaldı. 6 metre halımı, üstümü, başımı, kıyafet satıyorum ikinci el. Hepsini aldı. Bir tır eşyamı aldı. Televizyon ayağını takmış, televizyonu kırmış. Böyle bir rezillik olur mu ya? Polisi çağırmayacağım da kimi çağıracağım? Bakkalı mı çağıracağım? Komşuyu mu çağıracağım? Komşu ne yapacak? Hepsi biliyor hırsız olduğunu ama ötleri patlıyor. Biz düşman sahibi oluruk da şey olur. Neden ne korkarsın hırsızdan ya? Yüzüne karşı hırsız değil mi milletin içinde? Milletin içinde ne diyorum lan ben dangalak diyorum ha. Kıçında şeyde bile çok affedersin açıkça söyleyeyim de. Benim evden lan diyorum ha, hırsız diyorum ha. Ama kaçıp gidiyor. Niye kaçıyorsun? Ben niye şikayet etmiyorsun? 5 senede bu suç etmeyeceğim diye ceza imza atıyormuş cezaevine. Ondan sebep komşuya dedim ki niye dedim ben şikayet etmeyeyim? İftira takıyorum ana ya dedim. Komşu ne diyor biliyor musun? Çoktan seni şikayet edecek dedi. 5 sene diye suç etmeyeceğim diye imza ataydı cezaevinde. Şimdi duydum bir yere işe almışlar onu bula. Hırsızın neyini koruyorsun ya? Ha FETÖ'cü ha hırsız. Defolsun gitsin. Ne işi var Türkiye'de?
Adam gibi duracaksa durur. Kim, hangi cinsten, hangi ırktan olursa olsun. Buranın bir köyleri varmış, oradanmış asıllı. Ben bilmiyorum nerelidir. Ben buralı değilim, aslında Trabzonluyum da ben buraya geldim, Ankara'da oturuyordum. Oradan İçişleri Bakanlığı'na da gittim, şikayet ettim. Polisleri de şikayet ettim. O hırsızı da şikayet ettim. İçişleri Bakanlığı'na kadar çıktım, makamına kadar çıktım. Önceki bakanın makamına kadar çıktım. Buradaki şey polisin başını değişmişler diye duydum. Daha onu takip ediyorum yani. Böyle şeye de çıkacağım. Şimdiki bakana da çıkacağım. Bu nasıl adalet, nasıl devlet? Ben tek başıma yaşama hakkım yok mu? Tek başıma yaşar suçlu muyum ben? Ya böyle ahlaksızlık olur mu ya? Benim evime ha bana tecavüz etmiş, ha benim evime girmiş, ne fark eder? Ben evimde özgür bacağımı uzatam diye gideyim geleyim bakayım bir şey noksan. Gideyim geleyim bakayım tabağım, çanağım, çamaşır suyumu bile varınca aldı ya. İşten atmışlar bunu, bir kira verdi, yemek, içmek her şey benden. Çamaşır suyu alınır mı? Alınır ya. Zeytinyağımı bile aldı ya. Üstüme başım, kızım Ankara'da benim Sanayi Ticaret Bakanı'nda memur. Kıyafetler yolladı bana böyle. Kıyafetleri seçmiş, seçmiş, çuvalları, torbaları bırakmış, gerisini almış. Ya kim geldi? Cinler mi geldi bunu torbalar boşalttı? Ya üstünde kıyafetlerimi utanma, çantalar takın, eve kamera taktım. Kurtuluyorum. Elektriği kapatıyor, hırsızlığı ediyor. O anda da o gün de öyle oldu. Elektrik söndü, televizyon kaçtı. Dedim ki Allah Allah ne oldu? Bir sağa baktım, bir sola baktım, hırsız benim kapımda uğraşıyor. Hırsızlığı ediyor, elektriği açıyor. Çünkü bu cezaevinde bunun eğitimini alıyor. Hırsızlık nasıl kamera aktarılır, nasıl olur, nasıl olmaz, bunun eğitimini biliyor bu. Böyle vicdansızlarla böyle uğraştı. Evimden çıkmak zorunda kaldım. Evimden çıktım biliyor musun? Bak kendi evimden çıktım, o kiracı. Ev sahibine telefon açtım. Bak beyefendi bu benim evime hırsızlık ediyor. Siz bunu çıkartın. Ne diyor biliyor musun? O memur adam benim kiramı alayım, benimle işim var mı? Yok, sen git polise mi kime şikayet edeceksin et. Ya benim evim olacak da hırsızlık olacak da. Onu ama parmağımla tutar dışarı atarım lan. Niye mi apartmanı veya komşuyu rahatsız edecek? Böyle bir şey var mı ya? Adam hepsi ötlek. Ötlek ya. Kadın kadar adam olamadı hiçbiri. Apartmanı hepsine söylüyorum. Böyle durum var, gelin toplantı edelim. Herkes beni gördü mü kedi bir aslan hırsız olduğunu benden iyi biliyor. Hepsi biliyor ama korkuyorlar. Neden korkarsa korkuyor. Adam değil ki adam. Adam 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 korkmaz. Ben kadın başıma korkmayırım. Sen ne korkarsın? Gözüne kaçtım ben hırsız. Neler diyeyim ona neler. Ağzıma gelmeyen lafları söylüyor milletin içinde. Ama kaçıp gidiyor. Niye kaçıyor? Adamsın. Veyahut da ben sana iftira takarım. Niye şikayet etmişsin beni? Şikayet etsene. Bu galiba hırsız dedi milletin içinde desene. Böyle yaşantı olur mu ya? Kusura bakma, başınızı ağrıttım.
Önemli değil. Teşekkür ederim.
Ya bunlara çok eğilim. Bak bu hırsızlık Antalya'da kırla gidiyor. Böyle maymuncuk anahtar uyuyor. Kaç kişi geldi yanıma böyle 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 anlattı biliyor musun? Maymuncuk anahtarla kapı açılıyor. Böyle nasıl? Sen internete gir. Çelik kapıyı hangi maymuncuk anahtar açar? Adam sana diyor 300 lira diyor. Sana kargo benden. Şöyle 4 kere ediyorsun. 1, 2, 3, 4 kapı açılıyor. Uzun anahtarım var. Çelik demir kapım var. İçeride koca kilise kapısı gibi çelik kapım da var.
Onları açıyor adam ya. Adam ilmini biliyor. Hırsızlık ekibi var bunun, ekibi. Kamerada bir gün baktım, halım elinde. 6 metre halım mavi renkli. Halım elinde. Yanında çuvallarım benim ikinci kıyafet satıyorum ya. Bir şey tır eşyamı çaldı. Yanında kameranın karşısı şey asansöre basmış, asansör bekliyor. Bir daha göremedim onu. O nasılsa o bir şey oldu, bulamadım onu. Bulsam hani internetlere yayınlayacaktım onu. Ya akıl var, mantık var. Böyle yaşantı olur mu ya? Türkiye'de tek başına yaşamak bu kadar suç mudur? Nedir bu ne rezillik ya? Ankara'ya Tayyip Erdoğan'dan randevu istedim. Randevu alamadım bir türlü. Ondan da uğraştım. Alıp da şikayet edecektim bunu. Yüzü yüze görüşecektim. Böyle buraya bir çare bulun buraya. Bu ne rezillik. Ama bu konu eğilim. Bu Antalya'da bu hırsızlık böyle meşhur. Kırla gidiyor. Maymuncuk anahtarla kapı açayla. Yani hangi kapıyı olursa olsun, istersen kuplu olsun, istersen uzun anahtar, istersen kız anahtar. Hepsini açıyorlar. Haberiniz olsun. Bunun üstüne çok eğilin.